Nasıl ya? Ayaz senin gözünün önünde mi öpüştü?
Evet.
Ayaz o kızı seviyor mu? Ciddi mi yani ilişkileri?
Bilmem.
Ya bence böyle bir şey mümkün değil. Sonuçta sizin çok güzel bir ilişkiniz vardı. Ayaz öyle hemen senden kopup başka bir kızla olamaz.
Ya tamam da öpüştüler işte.
Öykü senin yüzüğün nerede?
Attım.
Nereye attın?
Göle fırlattım.
Ha.
Gittin, gölden çıkarttın yani yüzüğü.
Yani biraz zor oldu ama kimseye görünmeden döndük zaten.
Bu ne anlama gelir biliyor musun? Sen Öykü'den hiçbir zaman vazgeçemeyeceksin.
Asla vazgeçmem. Ya bu yüzük bir gün yine Öykü'nün parmağında olacak ve biz evleneceğiz. Ben bundan adım gibi eminim. Ama şimdilik elim kolum bağlı. Yani Öykü'yle yakınlaşırsam veya ona olanlardan bahsedersem Mete polise gideceğini söylüyor.
Işık'la sevgili oyununa devam yani.
Hı hı. Öykü'nün halini gördükçe içim parçalanıyor ama mecburum. En azından bir süre daha.
Yani bence Ayaz bir akıl tutulması yaşıyor. Senden vazgeçmesi için hiçbir sebep yok ortada.
Evet, ben de öyle düşünüyordum zaten. Ama son olanlardan sonra tahmin edersin ki kafam bayağı karıştı Şeyma.
Ya bak Öykü, sen hepimizden çok daha iyi tanıyorsun Ayaz'ı. O böyle bir şey yapacak biri değil. O yüzden benden sana bir tavsiye. Sakın ama sakın vazgeçme.
E de ne yapsın canım şimdi kız? Ayaz Ayaz diye peşinden mi koştursun hala?
Ay neden olmasın? Aşkta gurur olmaz derler.
Canım her şey de şimdi bir yere kadar. Bence Ayaz'a karşı biraz mesafeli olalım. Selam sabah keselim gitsin ya.
Sen onu dinleme Öykücüğüm. Sen kalbinin sesini dinle. Şimdi söyle bakayım senin kalbin ne diyor?
İntikam.
Ne? İntikam mı?
Evet, intikam. Ayaz'dan da Işık'tan da intikamımı alacağım. Bana bunu yaşatanlar cezasını ödeyecek.
Ya hayır Öykü bak. Bunu ben sana söylüyorum. İntikamla hiçbir yere gelemezsin. Git bence konuş Ayaz'la. Yani biraz mantıklı ol.
Hayır canım. Önce intikam, sonra mantık. Şimdi söyleyin. Benimle misiniz?
Evet. Evet.
Evet. Yardım edecek misiniz?
Evet.
Hesabını soracak mıyız?
Evet.
Sizce biraz abartıyor muyum?
Evet.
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 Olsun. Olsun, ben intikamımı alayım. Yoksa başka türlü rahatlayamayacağım. Önce Işık'tan başlayacağım. Yıl ışık ışık. Yılan. Sinsi.
Ya nereye baksam, nereye dönsem Öykü'nün hatırası var. Ya ondan uzak durmak, ona yalan söylemek o kadar zor ki.
Ya sen Türkmenistan'da bir iş aldım falan diyordun. Aslında bir süre Türkmenistan'a gitsen, böyle buralardan biraz uzak kalsan.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez ki. Öykü benim kafamda. Hatta kalbimde. Yani ben nereye gidersem gideyim, onunla gideceğim.
Haklısın ama her gün onu görmek, görüp de hiçbir şey söyleyememek senin için zor olsa gerek bunlar.
Eğer gidersem Mete kazanmış olacak. Yani benim durup da savaşmam lazım. Ve Öykü için savaşacağım. Mete de illa bir gün açık verecektir. O zaman her şey tersine dönecek. Ona gününü göstereceğim.
Hı.
Nerede bu kız, nerede? Aa, işte orada, Zeynep Hoca'nın yanında. Merhaba hocam, nasılsınız?
Öykü, göremiyordum seni ne zamandır.
Ya evet, biraz öyle oldu ama artık düzenli olarak geleceğim.
Hadi bakalım. Bu arada Işık asistanım, tanıştınız değil mi?
Tabii tabii, tanıştık biz.
Bu derste Işık bize bir sunum yapacak, haberiniz var mı?
Aa öyle mi? Neyle ilgili?
Moda fenomenleriyle ilgili bir çalışma yaptım. Çok güzel fotoğraflar var. Harika bir sunum olacak.
Bir yıldır bu proje üzerine çalışıyor.
Evet. Çok emek verdim. Gerçekten.
Çok güzel. Merakla bekliyoruz. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz canım.
İntikam planı hazır. Ne yapacağız kız? Gel benimle.
Yardım lazım mı canım?
Teşekkür ederim. Ben hallediyorum.
Sen bu sunum için bir yıl uğraştım demiştin değil mi?
Zeynep Hoca bu sunuma çok önem veriyor. Yani eğer beğenirse benim için çok güzel bir şey olacak.
İnşallah canım ya, inşallah.
Işık hazırsan başlayalım mı canım?
Hazırım hocam.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersi Işık'ın projesine ayırdık. Kendisi moda fenomenleriyle ilgili bir sunum yapacak şimdi bize. Hadi bakalım.
Işık, bu nedir?
Ay, bir karışıklık olmuş herhalde hocam.
Hemen sunuma geç lütfen.
Hemen hallediyorum şimdi.
Hemen odama gel Işık, hemen.
Siz değiştirdiniz değil mi CD'yi?
Aa, aşk olsun Işık. Ne alakası var? Nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri? Çok ayıp. Aa.
Buyurun Önem Hanım, beni çağırmışsınız.
Ha, bir şey rica edeceğim senden.
Heh, çok sevindim buna çünkü ben artık açıkçası çok sıkılmıştım bu ıvır zıvır işlerden. Çok iyi oldu bu. Ne arzu edersiniz?
Hemen bir temizlikçi bulmamız lazım. Ayaz'ın evine gidecek.
Nasıl yani, bu mu benden istediğiniz iş?
Evet bu. Bir itirazın mı var?
Yok da...
Temizlik şirketini ara, iyi birini göndersinler. Biliyorsun Ayaz titizdir. Bir şeyi kırıp dökmesinler. Ne duruyorsun? Hadi gitsene.
Şeyma? Ne oldu?
Ya Olcay, Önem bana sürekli angarya işler verip duruyor. Şimdi gidecekmişim Ayaz'ın evine temizlikçi bulacakmışım.
Canım benim, o seni deniyor bence. Bir süre idare edeceksin artık.
Ya iyi de bunlar benim işim Olcay, Allah aşkına ya. Neredeyse utanmasa git sen kendin temizle diyecek bana.
Moral bozmak yok hadi. İş iştir. Sen birini ayarla gönderiver, tamam mı?
Of, aklıma inanılmaz biri geldi. Of süperim ya.
Ama gördün değil mi Işık'ın yüzünün halini? Ay çok mutlu oldum. Çok fenaydı, çok. Kıpkırmızı oldu surat. Ay dur. Şeyma arıyor. <laughs> Efendim Şeyma. Temizlik mi? Ne temizliği?
Çizimler bitti sayılır. Son rötuşları yapıyorum. Yarın müşteriyle toplantı kaçtaydı? Ha tamam. Tamam o zaman bu akşam son bir kez daha bir araya gelip detayları konuşalım. Yarın bir sorun yaşanmasını istemiyorum.
Temizlik şirketinden geliyorum.
Girin. Aha. Evet, evet.
Bu iş çok büyük bir iş. Hata yapma lüksümüz kesinlikle yok. Tamam. Ben bu akşam çizimlerin üstünden son bir kez daha geçeceğim. Ya bence tam olarak istedikleri şey bu. O yüzden şansımızı yüksek görüyorum. Bu çizimleri görünce bayılacaklar. Tamam. O zaman bir saate kadar herkes ofiste toplansın. Tamam, görüşürüz. Pardon, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Eksik malzemeniz varsa banyoda malzeme var.
Olur.
Benim şimdi gitmem gerekiyor. Bir toplantım var. Birkaç saate dönerim.
Tamam.
İyi tamam. Kolay gelsin.
Demek çok önemli çizimlerim bunlar. Görürsün sen. İyi de bu Ayaz'ın işi ya. O kadar emek vermiş. Ben ona kötülük yapamam. Yaparsın Öykü. Niye yapamayacaksın ki? O sana neler yaptı unutma. Ama çok üzülecek. Hem işi kaybedebilir. Yok bu kadar ileri gitmemeliyim, hayır. Gitmelisin Öykü. Sonuna kadar gitmelisin. Kampı düşün. Işığı düşün. Kampta olanları düşün. Suçluluk hissetme, hak etti o ya. Hak etti.
Ne demek toplantı bugün alındı ya? Hani müşteri yarın geliyordu? Tamam neyse, ben eve gidip çizimlerimi alıyorum. Ofiste görüşürüz.
İyi, hiç saç teli yok, güzel. Ama benim saçlarım hep burada olacak. Işık gelince görsün. Hatta... Oh, şimdi daha iyi oldu.
Canım, bunu da kullanmana gerek yok artık bence. Oh be, rahatladım biraz. Ne oluyor ya? Geliyor mu bu?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Camı siliyor.
Bir saniye. Bir saniye. Parfüm şişesi kırılmış orada.
Yani yanlışlıkla oldu. Paramdan kesersiniz.
Tamam, tamam sorun değil.
Hediye miydi parfüm?
Yani evet. Eski sevgilimin hediyesiydi. Aslında kırılması iyi oldu. Ondan başkasının yanında onu kullanmak istemiyordum.
Neden ayrıldınız siz?
Öyle olması gerekti.
Olur mu canım? Vardır bir nedeni. Hem çok seviyor musunuz birbirinizi? Evlenecek misiniz yakında? Yazık değil mi?
Ben öyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Ne işin var senin Öykü burada?
Hiç, sürpriz yaptım.
Sesini artık değiştirebilirsin.
Pardon ya ben sana sürpriz yapayım dedim. Ama kabul et, çok şaşırdım değil mi? Bayağı kandırdım seni ben. Hadi görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ne karıştırdın sen evimde?
Hiç.
Ne demek hiç ya? Bu kılık kıyafet peruk hiç uğruna mı?
Bu kadar aşk, sevgi, emek bir hiç uğruna mı bitti peki? Ya kalırsın böyle işte, gördün mü? Sen bunun cevabını düşün, sonra verirsin.
Of! Uzun uzun konuşup zamanınızı çalmayacağım. Yaptığım çizimler projemizi en uygun şekilde ifade edecektir zaten.
O yüzden dilerseniz önce çizimlere bakalım. Sonra üzerinde konuşuruz.
Nasıl isterseniz.
Merakla bekliyoruz.
Öykü.
Öykü mü?
Ha? Bence bir mimari projenin temel taşı öyküdür. Öyküsü olmayan hiçbir proje başarılı olamaz. Ben size bugün çok özel bir sunum hazırladım. Tamamen çocukların dünyasından hareket ederek şehirli yaşama bir bakış. Bizim konseptimiz bu olacak. Tabii ki profesyonel bir sunum hazırladım. Ama çıkış noktamız bu. Sade, basit ve neşeli.
Güzel fikir ama biz yine de profesyonel çizimler görmek istiyoruz.
Aa, tabii, tabii, tabii. Size uygun en yakın zamanda yeni bir toplantı yapacağız.
Yani yakalanman kötü olmuş Ayaz'a.
Olsun. Ben intikamımı aldım mı aldım.
Ne yaptın?
Güzel bir şeyler çiziktirdim.
Nasıl ya? Evinin duvarlarını mı boyadın yoksa?
Tabii ki hayır Burcu. Bina çizimlerini kendi çizimlerimle değiştirdim. Ay şimdi toplantıda rezil oluyordur.
Ay Öykü sen ne fenasın yazık ya.
Hiç de bile. Hak etti o. Biraz ileri mi gittim acaba?
Neyse canım boş ver. Olan olmuş artık.
Tabii canım hiç değmez üzülmeye. <laughs>
Hanımlar neler kaynatıyorsunuz bakalım ha?
Öykünün moralini düzeltmeye çalışıyoruz.
Yani çok zor bir şey deniyorlar.
Bir de ben deneyeyim belki yardımcı olur. Bak bu akşam çok güzel bir konser var biliyor musun?
Ay yok Mete, ben hiç o havamda değilim.
Daha kimin konseri olduğunu bile söylemedim ya.
Yani Michael Jackson mezarından çıksa yine olmaz. Hesap etsen nasıl bir durumdayım?
Tamam. Teklif var, ısrar yok.
Sağ ol yine de.
İyi, neyse. Görüşürüz.
Arıyor. Alo Ayaz, nasılsın? Nasıl geçiyor toplantı? Beğendiler mi çizimlerini?
Ya Öykü nasıl yaparsın sen böyle bir şeyi ya? Olacak iş mi bu?
Aa, olacak şey tabii. Olması gereken bir şey bu. Hatta senin hak ettiğin bir şey bu. Kapı mı çaldı?
Evet.
Kim geldi?
Gelebilir miyim?
Tabii gel.
Işığın sesi mi o?
Öykü kapatmak zorundayım.
Niye geldi o kız sana? Sende mi kalıyor? Bak doğruyu söyle. E bir dakika ya, ben bugün yastıkları karıştırdığımda hiç saç teli falan yoktu. Banyoda ikinci bir diş fırçası da yoktu. Bak Ayaz, bana doğruyu söyle, senle mi kalıyor o kız?
Öykü, tamam görüşürüz. Sana ne oldu ya, iyi misin?
Ya pek iyi değilim aslında. Bütün felaketler üst üste geldi. Önce sabah Öykü'den darbe yedim.
Öyküden mi? Sana da mı bir şey yaptı?
Neyse sonra o geçti, ikinci felaket geldi. Ya bu gece burada kalabilir miyim Ayaz? Biraz dertleşiriz.
Tabii tabii gel.
Yüzüme kapattı. Bayağı bayağı yüzüme kapattı.
E sen adamı rezil edersen.
Işık da yanına geldi. Ne yapacağım ben şimdi?
Hiçbir şey yapmayacaksın canım. Burada bizimle böyle güzelce oturacaksın.
Şeyma bir akıl versene.
Yani zaten bir kere yakalanmışsın bugün. Şimdi oraya gitsen ne yapacaksın? O yüzden en iyisi burada böyle uslu uslu oturmak.
Sibel.
Ha, seviyorsan git konuş bence derdim. Ama iş işten geçti. Artık hayatında başka bir kadın var. Senin üzülmeni hiç istemem Öykücüğüm.
Ben yine kalbimin sesini dinlesem.
Ay yok, onu bir kere dinledin. Sonuçları çok kötü oldu.
Ama kalbim bana git diyor. Olsun. Ben nasılsa gitsem de gitmesem de pişman olacağım. En azından yaptığım şey için pişman olayım. Hadi görüşürüz.
Öykü.
Öykü.
Öykü. Dur. Bak yine gitti, yine yanlış yaptı. Görüyor musun?
Yaptı, yanlış yaptı. Ama kırık bir kalp ne zaman doğruyu söylemiş ki? Ne güzel laf ettim ama.
Ya hadi siz de benimle gelin. Yardımınıza ihtiyacım olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.